Evet, selamünaleyküm gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Bugün sizlerle fakat hesabımızda, diğer hesabımızda video çekiyoruz. Çocuk. Bugün çarçık artık neyse karakterini kasacağız. Görevlerimizi yapacağız. Bayağı var. Bakınız. 11.374 kupayız. Şöyle. Evet, başlayalım. Oha. Allah kahretsin. Oh, tabii tabii. Korkma. Bir şey yok. <clears throat> Eksi birden bir şey olmaz. <clears throat> Öleceğiz mi? Öldük bakın, gördünüz. Hasar vermesine oldu. Arkadaşlar yarın büyük ihtimal video gelmeyecek. Bu emsi de beni arayıp. Olsun. Artı 4 artı olsun. 1200. 2. Ender.
1000 altınımızı alalım. Şimdi arkadaşlar Çocuk 8 seviye olduğu için bunun diğer kalkanını alayım. Daha bir sürü şeysi var. Bir oradan, 5 oradan, 1000, 5000, 6000 altın lazım bize bunda. Şimdi görevlerimize bakalım, ne görevimiz. 3 tane maç yapıp bunları kazanmam gerekiyor. Sonra 500 bu var, bunu kazandım. 15 düşman bu var. 5 düşman. Bayağı. Devam ki. Kaç bakın. Öldü. 700 jeton da aldık. Ender, Ender. 100 kredi Mortis açıyoruz. Bu arada arkadaşlar bunu tamamladım ve Draco'yu aldım efsane. Şimdi burada Mortis alacağız. Bundan sonra Mandy'yi alacağım burada. Burada bir seçim yapacağız. Topluluktan Leon, Crow, Amber veya Mango arasında dördünde. Kulübümüze gelmesi tavsiye ederiz. Evet, ne ararsan var. Kupa kasma, sohbet, ne istediğini belirtiyorsun. Biz yapıyoruz. Marmara'dan Tatlı Foto YouTube kanalında da ne ararsanız var.
Sen gel buraya Dynamike, gel.
Ben pazara gidiyorum.
Artık arkadaşlar. 26 savaş yap 1000 şey alacağız. O da var. Kaçalım biz en iyisi. Tamam.
Arkadaşlar bugünkü video kısa olacak. Çünkü bir daha önceki videoda uzun şey oldu galiba. O zaman şey olmadı ama bakalım kısa video olunca video şeyinde artı izlenmesinde artış olacak mı ona bakacağım. Bugün de jeton topladık. İyi oldu bakın. Jeton. 10 elmasımızı alalım. 138 elması olsun. Ender, Ender, Ender hepsini. Evet. 11.386 kupa yaptık. Bakalım daha da böyle yakın şeyler varsa onları tamamlayalım. Bunlar da bir dahaki videoya kalacak arkadaşlar. Ya da ben oyun video dışı yapacağım. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım kısa video 10 dakikalık video olunca izlenmemiz yükselecek mi? Yükselirse de bundan sonra 10 dakikalık Brawl Stars video olur. 10 dakika 15 dakika olur. Yani uzun yapmayız. Önceki Minecraft videomu da izlemeyi unutmayın. Daha fazla Rafadan Tayfa video da gelebilir. O yüzden
Bak 2 saat bekleme ama.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz sağ oldu. Ama beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı izlemeyi unutmayınız. Sizler, bu videolar sizleri bekliyor.